Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Müzakere hoş geldiniz. Bu müzakeremizde Kevser suresi 2. ayetinde bulunan Venhar'ın başındaki vav'ı konuşacağız. Konuya girmeden önce bilinmesi gereken terimler hakkında bilgi verelim. Konumuz harf atıf. Harf atıf, atfı nesak da deniliyor. Atıf harflerinden birinin kullanılarak iki kelimeyi veya iki cümleyi birbirine bağlamaya denilir. Üç terimi vardır. Birincisi harf atıf, işlemi yapan, matuf ve matufun aleyh. Bunları görelim. Harf atıftan sonra gelen kelimeye matuf, önce geçen kelime ise matufun aleyh denilir. Harf atıfı aynı zamanda atfı nesak deniliyor. Buna kısaca bu işlemin ismine ne deniliyor? Atıf denildiğini bilelim. Şimdi ayeti görelim. Burada venhardaki vav harf atıftır. Kendisinden sonra gelen venhar matuftur. Onu kendisine önce de geçmiş olan salli kelimesine, salli cümlesine bağlıyor. Buna da matufun aleyh deniliyor. Bu şekilde harf atıflar bu şekilde kullanılıyor. Kendine ait teknik terimler olacak. İleride bunu kullanacağız. Şimdi gelelim avamil yönüne. İsim fiil harften harftir. Çünkü harf atıflar diye avamilin mamul bir tebiyesini söyledik, söylenildi. Amil midir? Harf atıfların hiçbirisi kendisinden sonra gelen kelimede etki yapmaz, amel etmezler. Bağlaç görevi görüyorlar. Kendilerinden sonra gelen kelimeyi veyahut da cümleyi kendilerinden önce geçmiş kelime veyahut da cümleye bağlayacaklar. Bunlar basit olanlarda uygulama yapacağız inşallah. Onun için şimdi mamul şeye giriyor. Mamule giriyor ama mamul bir tebiyeye giriyor. Harf atıftan sonra gelenlerin hepsi mamul bir tebiyeden olacaklar. İrab yönü ise harf olduğu için hiçbir amilden etkilenmiyor. Mamul ve irab yönü yoktur.